Hüzünlerin içinden gülümsedin mi hiç? Kalbinin kırık yerlerini sakladın mı? Sığdırdın mı yine de o kalbe sevgini? Yaralı bir kuşun uçması gibi bir şey bu. İnsanız ya, mümkün yaralı kalbin sevmesi. İnsanız ya, o yüzden soğuk yüzün gülmesi. Dilin dişin kitlenip suskunluğa bürünmesi. İnsanız, o yüzden acılara rağmen yaşamak. Umudu kesip yine de umutlara sarılmak. Hayattan el ayak çekip kendine tutunmak. Kendi elini tutup kendiyle yola çıkmak. İnsanız. Düşünmeden yüklenmişiz bu yükü. İnsan olmanın en ağır yükünü.